Merhaba. Bugün Brookhaven nasıl oynatıldığı, nasıl oynanıldığını öğreteceğim. Burada zaten oynatabiliyorsunuz. Yanında avatar var, avatar, avatar düzenleyici araçlar, animasyonlar, araç, ev var. Evlerde şöyle. Şu e, mavi mavi yıldızlı olanlar premium. Diğerlerini alabilirsiniz. Böyle evler var. Ben premium olduğum için alabiliyorum yıldız hepsini. Ee, zaten evlerin üstüne basınca bakın size normal ev alayım şöyle. Ee, evimiz çıktı. Ee, burada nedir? Ne yazıyordu? Burada was hands yazıyor. Oraya yazınca E'ye basıyorsunuz. Bir, siz bilgisayardan oynuyorsanız E'ye basın. Ben telefondan oynadığım için öyle gözüküyor. Ee, was hands dokunun. Oturmak için de sadece böyle. Yani sadece böyle oturabilirsiniz. Işığı da şöyle kapatacaksınız, zaten biliyorsunuzdur. Bunu herkes biliyordur. E, sleep uyku demek. E, yine E mi bir şeye basınca yine E'ye basıyorsunuz. Orada yine yatabiliyorsunuz. Yatıyorsunuz. Normalde böyle efektlerde yaralı, sürünme ile yatabilirsiniz. Ağla diyebilirsiniz. Öldürüldü diyebilirsiniz. Spazm diyebilirsiniz. Spazm değil de yani. İstediğiniz ama dans, e, no yani hayır, evet falan öyle değil. Yatma efektleri gibi şeyler yapabilirsiniz. Arabalarda buradan çıkıyor. Hadi bakın benim arabam böyle. Hadi böyle diyelim. Benim premium var ama böyle şey yapıyorsunuz. Buradan hızını yirmi beş yapabiliyorsunuz. Burada yetmiş yazıyor ama ben premiumlu olduğum için size kaç oluyor? elli beş. elli beş hız yapabiliyorsunuz. Burada e, tekerlekleri değiştirebiliyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sürüklenme, sürüklenme ayarları falan var. Raylara böyle böyle yapabiliyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz ayarda yapabiliyorsunuz. Böyle gidebilirsiniz. Şey, yeni gelen metroda şöyle. Hmm, bakayım. Bir dakika. Buraya zaten giriyorsunuz.
Ee, buraya geliyorsunuz. Gidiyoruz. Geldik. Geldik. Az kaldı. Bakalım. Bak. Burada ormana geldik. Ormanı da göstereyim şöyle. Ondan sonra hemen metroda şehre, meydana gidebiliriz. Meydana gidebiliriz. Şimdi meydana gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar bol bol abone ve isteklerinizi bekliyorum. Ara, benim arabam burada kalmış da neyse. Burada karakterinizi düzenleyebilirsiniz. Benim karakterim böyle ama karakterime bakmayın yani öyle. Şey, benim kafamda başka bir efekt var çünkü o yüzden. Burada e, tenlerinizi şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada hesap hesap nasıl kaydoluyorsunuz, kaydol falan diyorsanız onu da diğer partta gösterebilirim. Bugün hemen atarım. Ee, nasıl kaydoluyor yani tarihini siz girersiniz. Ay girebilirsiniz. Siz girersiniz. Burada e, şimdi karakterlere nedir? Yüz yapabilirsiniz. Çok güzel. Burada e, üstündeki şeyleri çıkartabilirsin kendi. Burada şey, Change to Roblox avatar. Yani diyor ki Roblox avatarını yapmak ister misin? Ben hayır diyorum. Siz Roblox avatarını yapmak istiyorsanız yeşile basın. Burada küçükle küçük yapabiliyorsunuz. Burada katalog yapabiliyorsunuz. Burada I D girin. Ben bilmediğim için yani siz biliyorsanız girebilirsiniz. Burada istediğiniz yani şey, şey yapabilirsiniz. Burada yeni hayvanlar var. Yeni gelmişler galiba. Ben de görmedim. Yani ben gördüm de yeni şeyler gelmiş. Etkinlikler falan. Etkinlikler derken yani yeni üsler falan. Kaydolma şeyini de birazdan atabilirim arkadaşlar. Üç tane hesabım olur o zaman. Size gösteririm ben. Burada zaten ister doktorculuk, mayo, gecelik, okul kıyafeti, fakir olabilirsiniz. Öyle de kıyafetler var. Damatların kıyafetleri, gelinlerin kıyafetleri bakın burada var. Ee, müdür şeyleri de var böyle. Aşçı kıyafetleri var. Hizmetçi kıyafetleri var. Böyle astronottan astronottan gelmiş gibi, yani gezegenlerden gelmiş gibi kıyafetler var. Çöpçülük falan var. İtfaiye. İstediğiniz her şey var.
Em, hırsız olma, hırsız yani bankadan soyma kıyafetleri de var böyle. Böyle nedir, nedir? Polis karakolunda olan patronlar var ya, onun kıyafetleri de var. Askerdeki kıyafetleri de var. Normal polis kıyafetleri de var. Burada ne yapıyoruz diye sorarsanız, burada şey e, burada yürüyüşünü değiştirebilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim. Hadi bakalım. Yani size örnek gösteriyorum. Ondan sonra ben kendi yürüyüşümü yeniden. Hani böyle ya. Bunu da böyle yapacaksın. Bunu da. Hepsini aynı yapın arkadaşlar. Öyle oluyor ancak. Ben böyle yap yapmayı seviyorum. Ben böyle yapmak istediğim için ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ona zaten ben karışamam. Burada e, ayak ayak derken Brookhaven'da olan e, ayak kalınlıkları diyeyim. Diğer part kaydolma partında biraz daha